Sevgi neydi? Sevgi iyilikti. Sevgi dostluktu. Sevgi emekti. Selvi Boylum Al Yazmalım'ın bu unutulmaz repliğiyle başlamak istedim bugünkü konuşmama. Çünkü biliyorsunuz Sevgililer Günü geliyor ve bütün sevenler, sevilenler heyecan içinde o günü bekliyorlar. Sevmeyi çok biliyor muyuz acaba diye düşündüm ve birazcık üzerinde konuşalım istedim. Öncelikle Selvi Boylum Al Yazmalım'ın bu sevgi tanımlarına bir tanım da ben eklemek istiyorum. Sevgi benim. Neden mi? Çünkü insanım ve insan salt bir sevgi varlığı. Biz bunun farkında mıyız? Şöyle bir düşünsenize, sevdiğinizi, sevildiğinizi hissettiğiniz anlarda ne kadar mutlusunuz. Sevgiyle bakan gözler size başka hiçbir şeyin yaşatamayacağı mutlulukları yaşatıyor. İnsan olduğumuzu hissediyoruz, değil mi? Ancak şöyle de bir sorun var ki bize sevgiyi, sevmeyi yanlış öğretiyorlar. Hani şu ya benimsin ya toprağın replikleri, hatırlayın bir. Seven başrol erkeğin aşık olduğu kadına tokat atması, hakaret etmesi, bunları da sevgi adına yapması. Az mı gördük? Filmlerde tokatlanan yanağını tutup da ağlayan baş kadın oyuncuları. Sanki sevgi, aşk acımasız, hınç alan, üzen bir duyguymuş gibi anlatıldı bize hep. O beynimize nakşedilmiş aşkın zalimliği konulu şarkılar, filmler, şiirler, aşk ve sevginin en yoğun hissedildiği o duygu zalim mi gerçekten? Aşk, o sevginin en yoğun hissedildiği duygu durumu bu kadar zalim olabilir mi gerçekten? Yani insan olmanın ana koşulu sevgi ise ve bize anlatılan, bize şu anda dünyada yoğun olarak gösterilen sevgi bu kadar şiddetli, bu kadar zalimse biz nasıl insan olacağız? İnsan olmanın koşulu sevgi değil mi? Bunu bilimsel gerçekle açıklamaya çalışacağım. Biliyorsunuz insanoğlunun 7 tane enerji merkezi, yani çakra dediğimiz bölümleri var. Bunları daha sonraki bölümlerde uzun uzun açıklarım ama 4. çakramız olan kalp çakrası ya da diğer adıyla gönül çakrası tam 7 kademe. Yani o 7 kademeyi geçmeden insanın insan olma süreci aslında başlamıyor. O 7. kademeyi geçtiğiniz zaman o 7 kat sevgi eğitimini gönlünüze, ruhunuza verdiğiniz zaman ancak insan oluyorsunuz. Peki nedir bu 7 kat? Şöyle açıklayayım. Ya benimsin ya toprağın tarzı koşullu bir sevgiden başlayan ama son katında, yani 7. katında koşulsuz sevgiyle biten bir süreç bu.
Yani insanın sevmeyi, aşkı öğrendiği, deneyimlediği, onu önce zalim, acı çektiren bir duygu olarak gördüğü ama sonrasında ben aşığım, aşık olduğum, sevdiğim insan nereye giderse gitsin, benim olsun veya olmasın, başkasıyla birlikte ise de mutlu olsun. Çünkü ben onu seviyorum, ben onu koşulsuz seviyorum. Bunun için onun benimle birlikte olması gerekmiyor dediği an aslında insan olma kısmı başlıyor. Tabii bunu sadece karşı cins anlamında konuşmayalım. Doğayı sevmek, hayvanları sevmek, bir bitkiyi sevmek, sadece insanları değil, koşulsuz olarak tamamen kendini o doğal akışa bırakmak aslında sevgi. Yani aşk hali sadece karşı cinsle yaşanan bir durum değil. Gene şöyle bir örnek vereyim. Ben aşk halini 50 yaşımdan sonra kitabımı yazarken yaşadım. Ve dedim ki aşk buymuş aslında. Yaşadığım aşk hali şuydu. Başka hiçbir şeyle ilgilenmeksizin, sadece ve sadece kafamdaki o yazmak istediğim duygularla, düşüncelerle bütünleştiğim, onunla birlikte akışta kaldığım, geri kalan her şeyi unuttuğum, yani açlık, işte çeşitli temel ihtiyaçlar vesaire, hiçbirinin aklımın ucuna bile gelmediği, uykularımdan fırladığım, onun bir an önce kafamdaki şekline bürünmesi için koşulsuz çaba sarf ettiğim bir durumdu. Ben o romanı yazarken bir aşk halindeydim. Bunun daha önceki versiyonlarını karşı cinsle tabii ki yaşıyorsunuz. Onu düşünmekten, onu hissetmekten uykularınız kaçıyor. Bütün gün onu görmek, onunla konuşmak, onu elini tutmak, sıcaklığını hissetmek, onunla beraber olmak adına çeşitli fedakarlıklar yapmak istiyorsunuz ve yapıyorsunuz. Bu da aşk hali. Ve bütün bunları yaptıktan sonra karşı taraftan beklediğiniz ilgiyi, sevgiyi, neyse beklentiniz, onu göremediyseniz bu sefer aşkın ne kadar zalim bir duygu olduğunu düşünerek farklı yollara başvurabiliyorsunuz. Bu hepimiz için değil ama hani günümüzde baktığımızda çoğu insan için oldukça fazla geçerli olmaya başladı. İşte karşılıksız, koşulsuz sevgi dediğim bu. Yani o roman bana ne karşılık verecek? Belki birileri okuyacak ve mutlu olacak. Karşılığı bu. O kadar. Ama ben koşulsuzca ondan hiçbir o anda beklentim olmaksızın peşine düştüm. Aşk hallerinde de çok aşk acısı çekmiş bir insanım ama sonuçta o insanların bugün hayatımda olmamalarına rağmen mutlu olduklarını bilmek, iyi olduklarını bilmek benim için yeterli. Zaten karşı cins aşkı çok fazla ömürlü olmuyor.
Genelde diyorlar ya aşkın ömrü 3 yıldır diye. Sanırım biraz doğru bir tespit ama gene de sevgiye dönüşen o yoğun aşk duygusuyla yaşayan bütün sevgililere de selam olsun diyorum. Evet, sevmek bayağı bir insan olma koşulu aslında. Ama koşulsuz sevmek. Hani meşhur bir laf var ya, sen elmayı seviyorsun diye elma da seni sevmek zorunda mı? Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Önemli olan sevgi verdikçe sevgi alacağımızı bilerek, garanti değil ama bilerek hareket edelim. Biz önce kendimizi seveceğiz ve sonra başkalarını. Zaten insan olmaya aykırı davranışları gösteren çoğu kimse de aslında öncelikle kendini sevmeyen insanlar. Evet, bugün biraz sevgiden, aşktan bahsetmek istedim. Yaklaşan Sevgililer Günü herkes için çok keyifli, çok mutlu geçsin. Sevgi hayatınızdan hiç eksik olmasın. Sevdiğiniz şeyler daima çok olsun. Onlar sizi sevmese de siz onları sevin. Sevmeye devam edin. İnsan olmanın gerçekten en büyük koşulu, en güzel aşaması bu. Sizlere gene bir şiirimle veda etmek istiyorum. Şiirimin adı Kırmızı Kader. Bayraktaki hilalin yıldızı sevdiği gibi seviyorum ben seni. Uzak ama iç içe, dokunmaksızın tenine, yok bir kavuşma ümidi, ayrılma ihtimali de. Göndersen beni indirme. Haftaya görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.